Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ben Yunus.
Ben Meryem.
Ben de Yusuf. Bugün Türkçe'de belirli geçmiş zaman hakkında 100 tane cümle hazırladık. Hepimiz teker teker bu cümleleri seslendireceğiz. Sonrasında siz de durdurup kendiniz tekrar edebilirsiniz. Bu da size çok fazla, çok yararlı olur. Başlıyoruz o zaman. Ali dün İstanbul'dan geldi.
Ali dün İstanbul'dan geldi.
Ali dün İstanbul'dan geldi.
Ben çok acıktım.
Ben çok acıktım.
Ben çok çok acıktım.
Meryem eve geldi ve hemen televizyonu açtı.
Meryem eve geldi ve hemen televizyonu açtı.
Meryem eve geldi ve hemen televizyon açtı.
Bebek hastaydı. Dün çok ağladı.
Bebek hastaydı. Dün çok ağladı.
Bebek hastaydı. Dün çok ağladı.
Önce kitabın kapağına baktı, sonra içini açıp okumaya başladı.
Önce kitabın kapağına baktı, sonra içini açıp okumaya başladı.
Önce kitabın kapağına baktı, sonra içini açıp okumaya başladı.
Sen bu filmi izledin mi?
Sen bu filmi izledin mi?
Sen bu filmi izledin mi?
Baban Japonya'ya gitti mi?
Baban Japonya'ya gitti mi?
Baban Japonya'ya gitti mi?
Dün akşam yemeği yedin mi?
Dün akşam yemeği yedin mi?
Dün akşam yemeği yedin mi?
Ben dün arabamı yıkadım.
Ben dün arabamı yıkadım.
Ben dün arabamı yıkadım.
Ben sabah erken kalktım ama sen erken kalkmadın.
Ben sabah erken kalktım ama sen erken kalkmadın.
Ben dün sabah erken kalktım ama sen erken kalkmadın.
Öğretmen yeni bir konuyu anlattı.
Öğretmen yeni bir konuyu anlattı.
Öğretmen yeni bir konuyu anlattı.
Dün derste çok şey öğrendim.
Dün derste çok şey öğrendim.
Dün derste çok şey öğrendim.
Biz yeni bir YouTube kanalı açtık.
Biz yeni bir YouTube kanalı açtık.
Biz yeni bir YouTube kanalı açtık.
Evet, gerçekten açtık.
Gerçekten de açtık.
Meryem'le benim bir tane YouTube kanalımız var. Beyblade videosu çekiyoruz. Linki aşağıda. İsmi Hadiii FIRLA 3 tane i ile, yoksa çıkmıyor. Evet.
Hadiii FIRLA.
Evet.
Bu kitabı 3 kere okudum.
Bu kitabı 3 kere okudum.
Bu kitabı 3 kere okudum.
Bütün gün bilgisayarda oyun oynadı.
Bütün gün bilgisayarda oyun oynadı.
Bütün gün bilgisayarda oyun oynadı.
Dün kuzenimle birlikte gezdim.
Dün kuzenimle birlikte gezdim.
Dün kuzenimle birlikte gezdim.
Bizi ne kadar beklediniz?
Bizi ne kadar beklediniz?
Bizi ne kadar beklediniz?
Sizi 15 dakika bekledik.
Sizi 15 dakika bekledik.
Sizi 15 dakika bekledik.
Ben 6. sınıfa geçtim.
Ben 6. sınıfa geçtim.
Ben 6. sınıfa geçtim.
Ahmet İngilizce öğrendi.
Ahmet İngilizce öğrendi.
Ahmet İngilizce öğrendi.
Meryem az önce çok güzel bir şarkı söyledi.
Meryem
Meryem az önce çok güzel bir şarkı söyledi.
Az önce çok güzel bir şarkı söyledi.
Dün 3 saat ders çalıştım.
Dün 3 saat ders çalıştım.
Dün 3 saat ders çalıştım.
Geçen yıl İtalya'ya gittim.
Geçen yıl İtalya'ya gittim.
Geçen yıl İtalya'ya gittim.
Ali'ye 500 TL borç verdim.
Ali'ye 500 TL borç verdim.
Ali'ye 500 TL borç verdim.
Ahmet dün pikniğe gelmedi.
Ahmet dün pikniğe gelmedi.
Ahmet dün pikniğe gelmedi.
Sen hiç hayvanat bahçesine gittin mi?
Sen hiç hayvanat bahçesine gittin mi?
Sen hiç hayvanat bahçesine gittin mi?
Biletleri almadın mı?
Biletleri almadın mı?
Biletleri almadın mı?
Benim bilgisayarım bozuldu.
Benim bilgisayarım bozuldu.
Benim bilgisayarım bozuldu.
Hepimizinki bozulmuş.
Sen dün kaçta yattın?
Sen dün kaçta yattın?
Sen dün kaçta yattın?
Tarih sınavından 85 puan aldım.
Tarih sınavından 85 puan aldım.
Tarih sınavından 85
Puan.
puan aldım.
Marketten su ve ekmek aldım.
Marketten su ve ekmek aldım.
Marketten su ve ekmek aldım.
Yeni bir video çekmeye karar verdim.
Yeni bir video çekmeye karar verdim.
Yeni bir video çekmeye karar verdim.
Beni sen mi aradın?
Beni sen mi aradın?
Beni sen mi aradın?
Sen bugün okula gitmedin mi?
Sen bugün okula gitmedin mi?
Sen bugün okula gitmedin mi?
Ödevlerimi tam zamanında bitirdim.
Ödevlerimi tam zamanında bitirdim.
Ödevlerimi tam zamanında bitirdim.
Bugün anahtarlarımı kaybettim. Dün anahtarlarımı kaybettim. Bugün buldum.
Dün anahtarlarımı kaybettim. Bugün buldum.
Dün anahtarlarımı kaybettim. Bugün buldum.
Eskiden böyle değildin. Sen çok değiştin.
Eskiden böyle değildin. Çok değiştin.
Eskiden böyle değildin. Çok değiştin.
Bugün Instagram'a 5 fotoğraf ekledim.
Bugün Instagram'a 5 fotoğraf ekledim.
Bugün Instagram'a 5 fotoğraf ekledim.
Bana çok yardım etti.
Bana çok yardım etti.
Bana çok yardım etti.
Son yıllarda Türkiye çok gelişti.
Son yıllarda Türkiye çok gelişti.
Son yıllarda Türkiye çok gelişti.
Ahmet çektiği fotoğrafları bana gösterdi.
Ahmet çektiği fotoğrafları bana gösterdi.
Ahmet çektiği fotoğrafları bana gösterdi.
Beni bugün okula babam getirdi.
Beni bugün okula babam getirdi.
Beni bugün okula babam getirdi.
Babam anneme çok güzel bir hediye aldı.
Babam anneme çok güzel bir hediye aldı.
Babam anneme çok güzel bir hediye aldı.
Dün kendimi biraz kötü hissettim.
Dün kendimi biraz kötü hissettim.
Dün kendimi biraz kötü hissettim.
O benimle hiç ilgilenmedi.
O benimle hiç ilgilenmedi.
O benimle hiç ilgilenmedi.
Ona bildiklerimi anlattım ama o bana hiç inanmadı.
Ona bildiklerimi anlattım ama o bana hiç inanmadı.
Ona bildiklerimi anlattım ama
O bana.
o bana hiç inanmadı.
Bugün kaç bardak çay içtin?
Bugün kaç bardak çay içtin?
Bugün kaç bardak çay içtin?
Sen bu filmi daha önce izledin mi?
Sen bu filmi daha önce izledin mi?
Sen bu filmi daha önce izledin mi?
Ümit benim teklifimi kabul etmedi.
Ümit benim teklifimi kabul etmedi.
Ümit benim teklifimi kabul etmedi.
Polis yolu trafiğe kapattı.
Polis yolu trafiğe kapattı.
Polis yolu trafiğe kapattı.
Galatasaray dünkü maçı kazandı.
Galatasaray dünkü maçı kazandı.
Galatasaray dünkü maçı kazandı.
Ben turistlerle İngilizce konuştum ama nedense beni anlamadılar.
Ben turistlerle İngilizce konuştum ama nedense beni anlamadılar.
Ben turistlerle İngilizce konuştum ama onlar hiç beni anlamadı.
O nereden çıktı ya? Ama nedense beni anlamadılar. Dün parkta 5 kilometre koştum.
Dün parkta 5 kilometre koştum.
Dün parkta 5 kilometre koştum.
Programı bilgisayara kurdum.
Programı bilgisayara kurdum.
Programı bilgisayara kurdum.
Ben ilkokulu Amasya'da okudum.
Ben ilkokulu Amasya'da okudum.
Ben ilkokulu Amasya'da okudum. Abi sen gerçekten İstanbul'da okudun.
Amasya'da.
Amasya'da birinci sınıfın ilk dönemi, evet.
Amasya'da.
Ankara'ya 2013 yılında taşındık.
Ankara'ya 2013 yılında taşındık.
Ankara'ya 2013 yılında taşındık.
Dün saatlerce parkta oyun oynadık.
Dün saatlerce parkta oyun oynadık.
Dün saatlerce parkta oyun oynadık.
Virüse karşı tüm tedbirleri aldık.
Virüse karşı tüm tedbirleri aldık.
Virüse karşı tüm tedbirleri aldık.
Ben internetteki her şeyin doğru olmadığını öğrendim.
Ben internetteki her şeyin doğru olmadığını öğrendim.
Ben internetteki her şeyin doğru olmadığını öğrendim.
Bir çikolatayı üçümüz paylaştık.
Bir çikolatayı üçümüz paylaştık.
Bir çikolatayı üçümüz paylaştık.
Biz yeni bir mikrofon satın aldık.
Biz yeni bir mikrofon satın aldık.
Biz yeni bir mikrofon satın aldık.
O bana yaşımı sordu.
O bana yaşımı sordu.
O bana yaşımı sordu.
Biz odamızı topladık.
Biz odamızı topladık.
Biz odamızı topladık.
Aa, bugün anneannemi aramayı unuttuk.
Aa, bugün anneannemi aramayı unuttuk.
Aa, bugün anneannemi aramayı unuttuk.
Biz size söz verdik ve sözümüzü tuttuk.
Biz size söz verdik ve sözümüzü tuttuk.
Biz size söz verdik ve sözümüzü tuttuk.
Bu cümleleri biz hazırladık.
Bu cümleleri biz hazırladık.
Bu cümleleri biz hazırladık.
Siz bizim kanalımıza abone oldunuz.
Siz bizim kanalımıza abone oldunuz.
Siz bizim kanalımıza abone oldunuz.
Abone olmadıysanız da hemen abone olun aşağıda.
Sabah erken kalkmak için saati kurdum.
Sabah erken kalkmak için saati kurdum.
Sabah erken kalkmak için saati kurdum.
Annem çok güzel bir kek yaptı. Annem çok güzel bir kek yaptı. Biz de afiyetle yedik.
Annem çok güzel bir kek yaptı ve biz de afiyetle yedik.
Koronavirüs bütün dünyayı sardı.
Koronavirüs bütün dünyayı sardı.
Koronavirüs bütün dünyayı sardı.
Babam üniversiteyi yurt dışında okudu.
Babam üniversiteyi yurt dışında okudu.
Babam üniversiteyi yurt dışında okudu.
Ankara'ya dün çok yağmur yağdı.
Ankara'ya dün çok yağmur yağdı.
Söylemeden önce bir şey diyeceğim. Aslında bir kere çok yağmıştı ve sel olmuştu.
Evet.
Evet.
Dün
Ankara'ya dün.
Ankara'ya dün çok yağmur yağdı.
Biz ilk videoyu ne zaman çektik?
Biz ilk videoyu ne zaman çektik?
Biz ilk videoyu ne zaman çektik?
Yorumlara yazın.
Sen ne zaman doğdun?
Sen ne zaman doğdun?
2012'de doğdum. Sen ne zaman doğdun?
Ben bugün anneme çok yardım ettim.
Ben bugün anneme çok yardım ettim.
Ben bugün anneme çok yardım ettim.
Ben araba kullanmayı öğrendim.
Ben araba kullanmayı öğrendim.
Ben araba kullanmayı öğrendim.
Az önce reklamda gördüm, canım lahmacun çekti.
Az önce reklamda gördüm, canım lahmacun çekti.
Az önce reklamda gördüm. Canım lahmacun çekti.
Sen dün okula neden gelmedin?
Sen dün okula neden gelmedin?
Sen dün okula neden gelmedin?
Mesut dünkü filmi hiç beğenmedi.
Mesut dünkü filmi hiç beğenmedi.
Mesut dünkü filmi hiç beğenmedi.
Sen bana kızdın mı?
Sen bana kızdın mı?
Sen bana kızdın mı?
Biz yeni bir ev satın aldık.
Biz yeni bir ev satın aldık.
Biz yeni bir ev satın aldık.
Biz geçen yıl Alanya'ya gittik.
Biz geçen yıl Alanya'ya gittik.
Biz geçen yıl Alanya'ya gittik.
Geçen hafta basketbol oynadık.
Geçen hafta basketbol oynadık.
Geçen hafta basketbol oynadık.
Ben YouTube'a üye oldum.
Ben YouTube'a üye oldum.
Ben YouTube'a üye oldum.
Dün mağazadan aldığım gömleği değiştirdim.
Dün mağazadan aldığım gömleği değiştirdim.
Ben dün mağazadan aldığım gömleği değiştirdim.
Dün 2 saat müzik dinledik.
Dün 2 saat müzik dinledik.
Dün 2 saat müzik dinledik.
Dün ikinci derse geç kaldım.
Dün ikinci derse geç kaldım.
Dün ikinci derse geç kaldım.
Sen benim söylediklerimi tekrar ettin.
Sen benim söylediklerimi tekrar ettin.
Sen benim söylediklerimi tekrar ettin.
Ben o kişiyi daha önce hiç görmedim.
Ben o kişiyi daha önce hiç görmedim.
Ben o kişiyi daha önce hiç görmedim.
Ankara'ya bu yıl kar yağdı mı?
Ankara'ya bu yıl kar yağdı mı?
Ankara'ya bugün kar yağdı mı?
Bu yıl.
Bu yıl.
Bu yıl kar yağdı mı?
Ben az önce çok şirin bir kedi gördüm.
Ben az önce çok şirin bir kedi gördüm.
Ben az önce çok şirin bir kedi gördüm.
Meryem dün çok komik bir fıkra anlattı.
Meryem dün çok komik bir...
Ben değildi sıra.
Ha, tamam sen söyle.
Meryem dün çok komik bir fıkra anlattı.
Meryem dün çok komik bir fıkra anlattı.
Babamın arabası bozuldu. Bu sebeple işe metro ile gitti.
Babamın arabası bozuldu. Bu sebeple işe metro ile gitti.
Babamın arabası bozuldu. Bu sebeple işe
Metro ile.
metroyla gitti.
Bu kitaptan ben çok şey öğrendim.
Bu kitaptan ben çok şey öğrendim.
Bu kitaptan ben çok şey öğrendim.
Dün rüyamda seni gördüm.
Dün rüyamda seni gördüm.
Dün rüyamda seni gördüm.
Arkadaşıma e-posta gönderdim.
Arkadaşıma e-posta gönderdim.
Arkadaşıma e-posta gönderdim.
Telefonumun şarjı bitti.
Telefonumun şarjı bitti.
Telefonun şarjı bitti.
Geçen hafta Zeynep'in doğum gününü kutladık.
Geçen hafta Zeynep'in doğum gününü kutladık.
Geçen hafta Zeynep'in doğum gününü kutladık.
Sabah kendime kahve hazırladım.
Sabah kendime kahve hazırladım.
Sabah kendime kahve hazırladım.
Kardeşime hediye aldım.
Kardeşime hediye aldım.
Kardeşime hediye aldım. Evet.
Videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi
Yorum yapmayı,
Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.